Ses geliyor. Bunun ilerisi de öyle mi? İlerisi öyle değil galiba. Bakalım. altmış dört.
Orospu çocuğa orospu çocuğu dedik diye niye ban yiyoruz amına kodumu? Kendisine sor, sen orospu çocuğu musun diye evet demezse bana kaldırma. He? Ne yapayım şimdi bu saatte adamı arayıp sen orospu çocuğu musun deyip evet dediğinde ona göre ban mı açayım ya? Mantıklı adamın dedi. Alo, orospu çocuğu musun?
Evet.
Tamam. Yeterli. O bananı kaldırayım o zaman.
Okay, so what the fuck, bro? What the hell?
Yüreğime indi Bilal. Yüreğime indi Bilal. Dedim ba aa geldi dedim, banlandık dedim. <laughs> Banlandık dedim. Pipili Spiderman'den korkarken başıma gelene bak ya. Aklım çıktı, aklım. Bak şimdi bekle.
O zaman.
Okay, so what the fuck, bro? What the hell? Oh, it's your belt?
Serious. Bring the beat life like Giorno. Uh, young gang star flip the kill switch. Jojo, pose, pose.
Ya bahanen de bu. Ya bahanen de bu oldu, siktir git.
O zaman bir tane daha attım Kemal.
Hayır,
çok inceden
Poz ver.
Hayır, atma.
Poz vererek at. Aç.
<laughs> Atma. Lütfen kıpırdama. Proje ödemişim orospu. Orospu çocuğu. Seni var ya,
Çok inceden banlandım yani.
Woo!
Are these feelings even real?
Kaç abi. Abi kaç. Kaç.
No, please don't kill me, Mister Ghostface. I want to be in the sequel.
Özgür. Abin gidiyor, yalnız kalıyorsun.
Adam gibi gidip de karı gibi dönme abi.
Arkadaşlar.
Neden uyumadı bu? Kesin bir başkasını düşünüyor.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Oo mis mis. Ay mis mis, şuraya bir gidip yiyelim be. Bir gidip yiyek lan şundan. Hmm. Ay bak ağzım sulandı. Ağzımız sulandı be. Onun tadı orada da <laughs> kardeşim. Onun tadı orada. Siz ne anlarsınız? Bak sadece gerçek gurmeler anlar ya.
Hey, come on, shake your body. Hey, hey, you sexy bunny.
Abi bu ka kaç numara bu?
Abi sen kaç numara kaç numara ya?
Ben abi kırk dört falan yiyorum.
Abi burada var kırk dört.
O mu var?
Buyur abi.
Bu nasıl bir taktik abi ya?
Gidenler görenler bilirler.
Bu çok...
Konya'da mesela örneği var. Manifaturacılar Çarşısı. Anlatabildim mi? Toptan Manifaturacılar Çarşısı.
Anlatabildim mi?
Nice job, Officer Fuckface. You really connected the dots on that one.
Sonra hesaplarız.
iki yüz.
Tamam.
üç yüz.
Abicim buna kadar?
elli lira.
Buna kadar?
iki yüz.
Ne yapıyor ikisi?
üç yüz.
Abi bu ikisi nasıl üç yüz yaptın? Senin matematiğine kurban olan ben. Yanlış hesaplıyorsun ama. Bak hesapta bir yanlışlık var.
Ki Mehmet ya bu. Yemin ediyorum Mehmet bu.
Şimdi bu iki yüz değil mi?
iki yüz.
Ne
Bu ne kadar?
elli.
elli.
Ne yaptı?
üç yüz.
Ha lan ha. Lan ya bak. Allah niye böyle oldu?
Niye böyle oldu abi?
Tamam gel bir daha.
Şaplakçı değil mi bu?
O düzülür mü çok iyi ona bunu. Okşa okşa hızlı okşa.
Ya Allah aşkına bir şey sorabilir miyim? <laughs> Erkek erkek berberlerinde gerçekten böyle mi? Yıkıyorlar sizin kafanızı, bu ne? Samet Özdemir o kadar şey değil. <laughs> Bu derece değil. Of! U F O. Heh. Tamam kardeşim, seni de Sabancılara veririz. Heh, seni de Sabancı. Tamam kardeşim, tamam, sen de Sabancılarda karısı, tamam. Al koçlara veririz seni de, tamam kardeşim, tamam. Merak etme. <laughs> Söylenti yayıyorlarmış. Oha, buna hemen triggerlanıp coşanlar olmadı mı bu videoya? <clears throat> Şu videoya Allah aşkına. Ya bu kadar fazla artık. Yapanlar olmadı mı? Çok seviyorlar biliyorsunuz hemen. Bir, köke, bir köpeği sosyal yaşamda görmüşümdür. Bu kadar da fazla ama artık. Bunlarla mı uğraşacağız? Rahatladım.
Normalde böyle ufak soygunlar yapmayız. Bu aralar tersi yok. Yoksa altın çocuklarız biz.
Ne oldu?
Bu hangi oyun lan?
Barkusu burada gel. Eray Barkusu burada gel.
Bu hangi oyun Allah aşkına?
Yukarı çık, yukarı çık.
Ay bak senin başını sikerim.
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol.
Bunlar sahtekar, üçkağıtçı, milleti dolandırmaktan başka bir şey değil.
Tanış mısınız?
Eşim oluyor. Herkesin fikri ayrı.
Eşiniz mi?
He he. Baş...
Partili
Batu'yla benim tartışma. <laughs> Devour değil ya o. Devour mu yeni map nasıl Enes? Oğlum bunun Türkçesinin çevirisini biz yapmadık mı lan?
E biz yaptık. Beta'da mı daha? Beta'da donuyor oyun, takılıp kapanıyor. Okey, tamam, teşekkür ediyorum. Ben de diyorum yani. Malumunuz arkadaşlar, Türkçeleştirmesi çok sevgili L G Studios'a ait Devour oyunun. O yüzden biz yeni map geldi mi, bir şey geldi mi, oldu mu, bu oldu mu hemen giriyoruz. Şu an beta'da bazı sıkıntılar varmış. Biz yüksek ihtimalle normal halinde bekliyoruz şu anda. Tam çıkmasını bekliyoruz. <clears throat> Flörtün Calvin Klein iç çamaşırının yanında benim Seher Yıldız boxer'ım. <laughs>
Yok yok.
Cehennemi hak edin.
Smart. I like this. I like that. If he gets it over, that is. Come on.
Yeah. Oh, wait, hold on. Look at look at Z K S.
Oh.
Ne?
Bu ne bro, bu ne ya? Bunları...
Put on these glasses, and you'll enter the world of the game.
He's got no muscle. He's so weak. Don't do it, bro. Weak. Weak. Oh my god, Daddy,
Benim kollar çıkmış ya. Kusura bakmayın vallahi.
Eğlendirmeye, aktiflik kasılsın diye.
Tamam.
Bir gün de bir tane adam geldi, dedi ki oğlum harcanıyorsun buralarda. Gir YouTube'a sev dedi, onun ben kafasını sikeyim. Neyse ben de
Mehmet bizim çete ilk geldiğinde. Aa!
Oh no no. Oh no no. Oh no no. Oh no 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 no. Ay, ahí nos vemos, perro. Ahí nos vemos.
Kesin atlatamadı.
Ahí te quedas, carnal. Ahí te quedas.
Hayır yani.
Ya kanka çıldıracağım.
Ben bu burnu yaptıracağım ya. Bana ne lan? Yeter lan, kendini sev sev bir yere kadar artık da. Ben yaptıracağım bu burnu. Ben bu burnu yaptıracağım. Bu dudağı şişireceğim. Bu gıdıyı jawline, mawline, zortline, lime yaptıracağım yani. Yeter lan. Yeter! Kendinle barışmak bir yere kadar arkadaşlar. Kendimle savaşıyorum artık. <clears throat> Aa, bakın benim ifade görüntüleri işte. İşte arkadaşlar ilk Drug Dealers oynadıktan sonra beni kapıdan polisler bu şekilde aldılar. Evet, gidiş benim gidiş şekli. Benim gidiş şekli şemali. Orada ne oldu? Burada ne oldu Allah aşkına? Ha, aa, aa.
Raindrop, drop top, drop top, smoking up in the hot.
Böyle bir şey yapıyorum ama. <laughs> Şimdi gene aradan araba geldi işte. İnşallah o arabanın götünü geri toparlarsın ya. Onun arabası var, arabası değil mi bu?
The hills, fucking superstars, feeling like a pop star. Drinking Henny, bad bitches jumping in the pool.
Hey, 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 M U L A. Hey, hold on, hey, what do you say?
Bir Şahin değil ya.
Clap, yeah, you
Değil. Bir Şahin değil. Değil. Değil, bir Şahin değil. Şarkı geldi.
Çanakkale içinde aynalı selvi, kimimiz nişanlı, kimimiz evli.
Beni çok kötü ediyor.
Gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Gençliğime
Gençliğime ya.